Atarak şalımızı örmeye başlıyoruz. kırk bir ilmek. Ee, burada şalımızın şöyle başlangıcı da var.
Evet.
Altına da siyah fon koyduk. Nereden başladığımızı anlayabilmeleri için. Böyle ilmeklerimizi atıyoruz.
Attık. kırk bire attık.
kırk bir tane ilmeği attık. Şimdi bunu e, bırakalım.
Evet, ben alayım şuraya Tülin Hanımcığım.
Hı hı. Şimdi kırk bir ilmeği attıktan sonra biz bir sıra ters örgü örüyoruz. Ters örgü. Çok bilinen bir örgü. Böyle ters örgü ile kırk bir tane ilmeği bir sıra örüyoruz. Böyle bir sıra örüyoruz.
Hı hı.
Ters örgü ile. Evet. Böyle ters örgü ile kırk bir tane attığımız ilmeği örüyoruz. Şalımıza yukarıdan başladık, aşağıya doğru iniyoruz. Şimdi ters ilmeklerimizi ördük.
Hı hı.
Ee, devam edelim. Şöyle e, geçmek istiyorum.
Buyurun.
Ee, burada e, kırk bir ilmeği ördük ama ben tabii kırk bir ilmeği elime alırsam e, başa gelip sona gelmem çok uzun sürer. Burada e, sadece şöyle üç tane dilimin nasıl kurulduğunu ben göstermek istiyorum.
Tamam.
Hanımlar bunu üç tane daha tekrarlayacak.
Ee, siz mesela misinalı da örmüşsünüz. Kaç santim bu misinalı aşağı yukarı?
Şimdi e, bunun santimini e, tam bilmiyorum ama e, ölçeriz.
Ölçeriz şimdi.
Şöyle bir şey var. Bunu biz normal iki şişte başladık. Ama tabii açılım çok artacağı için bir de burada rahat gösterebilmek için misineye taktık.
Tamam. Çok güzel olmuş.
E, yani başta e, iki şişle başlayabilirler ama şal büyüdüğünde misineli şişe takabilirler. Şimdi burada e, şunu anlatmak istiyorum. Bu çok önemli, kurulum ve fazla da aşama istemedim. Birlikte kuralım ve birlikte ilerleyelim diye.
Buyurun.
Şimdi bunun bir dilimi şurası. Şurası bir dilim.
Evet.
E, şuradan gösterebilir miyiz? Bu bir dilimi, evet.
Yaprak gibi. Evet, onu demin de zaten orada.
Bunu kaldırabiliriz aslında şu şişi. Hı. Şöyle. Düzden. Hı. E, şimdi nerede başladığım önemli. Nereye başlıyorum? Ee, bağlantıyı kurabilmek çok önemli. Nereye anlattığım. Şurası bir dilim. Şurası bir dilim. Biz örgünün başlangıcında ve sonunda iki ilmeği birlikte alarak başlayacağız. Şurası yani. Şurası. Şimdi kuruyorum. Böyle e, öncelikle tabii öğrenmede neyin nerede e, yapıldığını e, görerek ve e, onu hayal ederek e, görmek, izlemek daha önemli. Şimdi ters ilmek sıramızı ördük.
Burada üç tane ben dilim kuracağım. İki ilmeği şalımızın başında birlikte alıyoruz. Başlarken sadece düz yönde, arkada değil, sadece düz yönde. Bu çok önemli. İki ilmeğimizi birlikte aldık. Bir dolama yapıyoruz. Biraz önce gösterdiğim gibi dolama e, bölümlerimiz var.
Arttırıyorsunuz, evet.
Arttırıyoruz. Doladık. Şimdi iki tane düz ilmek ile direklerimiz var dedik. Şimdi iki tane düz örgü ile direğimizi kurdum. Bunun hemen diğer tarafına da arttırmamı yaptım. Biraz önce söylemiştim. İki tarafında da arttırma olacak.
Tamam, tamam.
Arttırdım. Devam ediyorum. Bir tane düz örgü örüyorum. Şimdi burada üç tane ilmeği birlikte alacağım. Ama biraz önce söyledim. Böyle düz ilmek gibi görünmesini istiyorsak burada iki ilmeği yer değiştirmeliyiz. Ama hayır, ben görünmese de olur böyle düz ilmek gibi. Hiç fark etmez. Hani böyle nasıl diyeyim, çentik çentik bir görünüm olur. Üç ilmeği birlikte aldığımızda çok iyi bilirsiniz. Öyle de görünebilir. Hani ilmek yer değiştirmek istenmezse eğer. Şimdi bir ilmek ördüm. Üç ilmeği şöyle alıyorum. Son başlangıçtaki iki ilmeği yer değiştiriyorum. Yani şöyle yer değiştirdim ikisini. Buraya taktım. Şimdi bu üç ilmeği birlikte alıyorum. Üç ilmeği birlikte alarak ilmek azalttım. İki tane ilmek azalttım. Şimdi bu üç ilmeği birlikte alarak e, ilmek azalttım.
Tamam.
Yanına hemen bir ilmek daha yapıyorum. Peki nereyi yapıyorum? Bunu kesinlikle göstermek istiyorum. Buradayım. Bir ilmekle başladım. Şimdi bu bir ilmek, iki ilmek olacak, üç olacak, dört olacak, beş olacak. Böyle dilimimiz büyüyecek. Burada. Böyle artacak. Şimdi e, kurmaya devam ediyorum. Baştan şöyle bir tekrar alayım. İki ilmeği birlikte aldık. Bir dolama yaptık. İki tane düz örgü ördük. Bir dolama yaptık. Tek bir düz ilmek ördük. Üç ilmeği birlikte aldık. Yer değiştirerek ilmekleri. Yanına yine bir düz örgü ördük. Devam ediyorum. Ee, şimdi yine dolama yaptık. Ee, dolama yaptıktan sonra şimdi yine iki tane düz olan bölümü, yani o şurayı örüyorum. Şimdi ikinci dilime geçtik. İkinci dilimi kurmaya. Yanında yine bir tane dolama yapıyorum. Ee, yine tek bir düz örüyorum. Şimdi yine üç ilmeği birlikte alıyorum. Şimdi burada tekrarlayarak e, ilk kurulumu yapıyorum. Dilimlerin kurulumunu. Üç ilmeği
Tekrar başa geldi değil mi oradan?
gel, evet, tekrar ikinci dilimi kuruyorum. Üç ilmeği birlikte aldım. Yanına yine bir ilmeğimi yaptım.
Devam ediyorum. Ondan sonra bir ilmeği yaptıktan sonra yine dolamamı yapıyorum. İki tane düz örgümü örüyorum. Bunlar e, hani yanında iki tane dolama olan yerler.
Evet, evet.
Yine dolamamı yapıyorum. Ve sonunda iki tane e, ilmeğimi birlikte alıyorum.
E, diyelim ki orası satır başı. Yani geldik.
Satır başı.
Kaç ilmekle başlıyorduk pardon?
Aynen. kırk bir tane ilmekle başlıyoruz.
Evet, bir şablonu görmek istiyorlarmış izleyicilerimiz.
kırk bir ilmekle. Hemen şablondan gösterelim. Zaten e, bu çok önemli.
Şuradan başlıyoruz.
Hı. Şimdi burada kırk bir tane ilmeğimizi attık. Bir sıra ters örgümüzü ördük. Ee, başladık. Burada iki ilmeği birlikte aldım. Sonra bir dolama yaptım. Şurası yani. E, şu dolama şu. Dolamayı yaptım. İki tane düz örgü ördüm. Şurası.
Evet.
Ee, yine dolama yaptım. Ondan sonra şuradayım. Üç ilmeği birlikte aldım. Ama üç ilmeği birlikte alırken şu görünümü sağlayabilmek için ilmekler arasında yer değiştirdim. Birinci ve ikinci ilmek arasında değiştirdim. Ee, devam ettim. Sonra yine bir düz ördüm. Ondan sonra e, aynı bu bir dilimi e, kurmaya, tekrarlamaya devam ettim. Üç tane ben şu anda dilim kurdum. Şimdi e, devam ediyorum.
Yani şu başlarında bir de onu söyleyelim. Hani iki ilmeği şey yapıyorduk.
Söyleyelim. Hı. İki ilmeği birlikte aldık. Burada bir açılım gözüküyor. Sanki burada arttırma var gibi ama e, burada arttırma yok. Aslında acaba şuradan mı göstersek? E, ben şuna çok inanıyorum biliyor musunuz?
Evet, buyurun.
Hani belki e, buradaki anlatımımızdan e, anlamayabilir, karışık gelebilir. E, nasıl?
Yok, aslında çok güzel anlaşıldı ee, şeyse.
E, şimdi şuradan resim çekerek, resim çekerek de hanımların bunu rahatlıkla kurabileceğine inanıyorum.
Bayağı güzel anlaşıldı.
Hani buradan.
E, bunu zaten çekeceğiz biz. Biraz sonra koyacağız.
Tamam.
Şunu da ben e, şöyle de e, yapayım.
Evet, o da çok iyi olur.
Buradan da bazen fotoğraf çekiyor izleyicilerimiz. Net mi şu anda ben?
Aynen, aynen.
E, gözüm iyi görmüyor. Gözlüğüm yok. Evet.
O da süper olur.
Tamam.
Şimdi, şimdi şöyle hemen arka siyah fonda şunu göstereyim. İlk sıramızı, var fazla şişimiz var, teşekkürler.
Pardon. Olsun.
Ee, şimdi şöyle gösterelim.
Tamam.
Biz e, kurulumumuzu yaptık. Ben şu anda bir dilim, iki dilim ve üç dilimi kurdum şuraya kadar.
Evet.
Tekrarlayacak hanımlar. Ee, ama tabii ben şu son ilmeği sanki şal bitmiş gibi şunu gösterdim.
Evet.
Onu görebilmeleri için yaptım. Ama e, hanımlar,
Evet, küçük bir parçada biz şimdi Tülin Hanım şu başladığı şu şişteki küçük bir parçada gösterdi onu.
evet. Hı hı.
Üç dilimlisini gösterdi yani. Siz başında ve sonunda o iki ilmek almayı e, yapacaksınız.
Evet, evet. Hep tekrar yapıp e, en sonda iki ilmeği birlikte alacaklar. Şimdi ben devam etmek istiyorum. Arkada ne yapacağız? Şimdi e, burada şal artarken e, aynı zamanda dilim de genişliyor. Ama öyle bir şey ki e, çok fazla arttırma var. Her yerde arttırma var.
Evet.
E, bu önemli.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Arkada örerken özellikle de hepsini örmek istiyorum ki tam görülsün. Ters ilmeklerin hepsini ters örüyoruz. Ama şu önde doladığımız ilmekler var.